Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlkbahar geldi, gül bakımları başladı. Güller benim en sevdiğim çiçeklerden. Benim geçen yıl açan güllerim bunlar. Sarmaşık gülüm bu. Ee, bu senede hemen güllerimin ilkbahar gübrelemesini yapıyorum. İlkbahar gübrelemesi olarak e, N P K dört dört altı e, azot, fosfor, potasyum gübresinden vermiştim. Bugün de ferro demir uygulaması yapacağım. Ee, gübreli, doğru gübreleme yaparsak güllerimize, bütün bitkilerimize onların bağışıklık sistemini güçlü tutarız. Şimdi şöyle on mililitre e, demir gübresini bidona koyuyorum. Benim sekiz tane gülüm var. Şöyle üzerine de yaklaşık on litre kadar su tamamladım. Her bir güle e, bir litre kadar kök çevresine bu gübreli sudan vereceğim. Şöyle kök çevresine uygulayacağım. Bu da geçen yıl benim fidesini yapmış olduğum gül dalından fide yapmıştım. Gülüm bakın böyle bir metreyi geçti. Geçen yıl çok güzel çiçek açtı. Bu sene de çok güzel uyanmış maşallah. Şimdi şöyle çevresine bir litre kadar olacak şekilde şöyle suyu veriyorum. Henüz havalar ısınmadığı için e, bitkileri henüz çok fazla sulamayalım. Çimler dahil. Çimleri, e, çiçekleri, gülleri çok sularsanız mantar hastalığı olur. Biraz toprağının şöyle yüzeyinin kuru olması gerekiyor. Şöyle ben e, iyice veriyorum. Hani bir litreyi verecek kadar kamerada bekletmedim video uzun olmasın diye ama size şöyle uygulanışını gösterdim. sekiz tane gülüm var. Yaklaşık birer litre vereceğim. Bu güllerimdeki e, korumaları henüz çıkarmadım. Kışın donmasınlar diye bunlara yapmıştım. Henüz e, bunlar çok fazla uyanmışlar. E, yaprakları çok açmış. Eğer hava soğuk olursa o yaprakların, yeni çıkan yaprakların hepsi yanar, soğuk vurur. O yüzden bunların korumalarını almadım. Nisan'ın ilk haftası almayı düşünüyorum. Şöyle kök çevresine, kökün şuradan iç kısmına ve kök çevresine bolca veriyorum bu gübreden. Demir e, hücrelere oksijen taşınmasını sağlar. Bitkinin e, demire çok ihtiyacı var. İnsanların da demire çok ihtiyacı var. İnsanlarda da demir eksikliği olduğu zaman kansızlık, demir eksikliği anemisi oluşur. Tabii insanda tedavi daha farklı e, oluyor. Besinlerle de insan kendini demir eksikliğine karşı koruyabilir. Evet, şöyle güzelce hepsine verdim. Bol güllerimiz olsun.